Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir sneak peek videosuyla sizlerin karşısındayım. Bu sneak peek videosunda yeni gelecek Brawl Pass, yeni aksesuarlar, yeni kostümler ve yeni haritalar olacak. Yani kısacası güncellemeye gelecek hemen hemen her şeyi bu videoda incelemiş olacağız diyoruz. Ve hızlı bir şekilde başlıyorum çünkü çok fazla şey var. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca abone değilseniz de kanala abone olursanız çok memnun olurum efendim. Ve hızlıca Brawl Pass ile başlıyoruz. beşinci sezon Star Savaşları isminde geliyor. Bu konsepte geliyor sevgili arkadaşlar. Birinci aşamada bizlere ücretsiz Daryl kostümü veriyor. Bu şekilde ödülleri görebilirsiniz. onuncu aşamada evet yine rozet paketimiz bulunuyor. otuzuncu aşamada Colonel Ruff e, savaşçımızı alabiliyoruz. Kromatik savaşçı. Dün detaylarını yayınlamıştım. İzlemediyseniz kartlar kısmında onu da izleyebilirsiniz. Daha sonra bunun emotları vesaire rozetleri geliyor. Ödüller bla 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 ve yetmişinci aşamaya geldiğimizde e, Colonel Ruff'un kostümü olan Samurai Ruff'u bizlere veriyor sevgili arkadaşlar. Gayet güzel bir kostüm. Bunun da oynanışını birazdan izleyeceğiz. E, Brawl Pass'in bu şekilde, yani zaten bildiğiniz gibi birinci aşamada ücretsiz bir kostüm, otuzuncu aşamada kromatik savaşçı ve yetmişinci aşamada da e, kromatik savaşçının kostümünü veriyor. Bu şekilde bir Brawl Pass'imiz var. Brawl Pass ekranımız bu şekilde efendim. Daha sonra kostümlerin oynanışını inceleyeceğiz. Şimdi ilk olaraktan Samuray Ruff'u inceleyelim sevgili arkadaşlar. Şöyle dene diyoruz. Bakalım Samuray Ruff'umuz nasılmış. Atış animasyonlarına bakacağız. Ultisine, aksesuarına bakacağız. Düz vuruşuna bakacağız. Ses aynı. Düz vuruş aynı. Ultiye bakıyoruz abi. Ultisi kılıç atıyor. Ultisi farklı. Aksesuar aynı galiba ya. Aynı aksesuarında değişen bir şey yok. Evet, ultisi, düz vuruşu, sesleri bu şekildeymiş. Albay Ruff kardeşimizin şöyle yalan hasarını. Çat iki bin altı yüz seksen, nice. Evet, devam ki sıradaki kostümümüze geçiyoruz. Ya şu sıradaki kostüm var ya, bu güncellemeyle gelen en güzel şey. Şuna bakar mısınız? Brawl Stars bunu Twitter'da paylaştığında altında bir yorum görmüştüm. Şey yazıyordu, Baby Yoda'ya benziyor diye. Harbiden de Baby Yoda'ya benziyor. Ama çok güzel abi ya. Bu arada Brawl Talk'un ön gösteriminde e, bunun resmi vardı fark ettiyseniz. Abi bakar mısın? Atışlara bak. Düz göstereyim şöyle bir atışları. Çok tatlı. Ultiye bakın şimdi bak, ultiye bakın. Oğlum ultisi çok güzel görünüyor ya. Gerçekten inanın ağzımın suyu aktı ya. Öyle iyi bir kostüm yani. Aksesuar atalım. Aksesuar değişen bir şey yok. Düz vuruş, ulti, aksesuar. Ama arkadaşlar yani şu kostüm bir ses istemiyor mu ya? Ya şöyle böyle şeytani bir kostüm. Gerçekten şeytani bir sesi bence hak ediyordu ya. Güzel ama çok güzel kostüm. Şu ultiye bakar mısın ya? Allah'ına kurban lan Spike. Devam ki sıradaki kostüme geçelim. Bu arada Karanlık Lord Spike yüz kırk dokuz yeşil taşa satılacak. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdi sıradaki kostümümüz Pilot Colette.
Run away!
Aynı. Ses aynı arkadaşlar. Sesinde değişen bir şey yok kardeşimizin. Sesi aynı, normal sesi. Ee, pilot Colette yetmiş dokuz elmasa satılacak.
So many cool brawlers!
Oo, detaylar detaylar hocam. Vuruş animasyonu tatlı.
I'm gonna catch you!
Yani güzel kostüm ya. Ama sanki bunun bir diğer önceki kostümü daha mı iyiydi ya? Tatlı. Oo bak vurunca ne oluyor görüyorsunuz mu? He, böyle şey piksel piksel bir şey oluşuyor. Güzel. Yani ufak detayları var. Güzel detayları var ya, beğendim. Ama şeytan şeyde diğer kostümde sonuç olarak güzel.
Run away!
Bu elinde ne tutuyor lan? İlginç. Güzel kostüm ya, beğendim. Nice. Bu arada bu elinde harbiden ne tutuyor ya? He, kitabımsı değişik bir şey. He, hologramik kitap mı neymiş bu ya? Neyse diğer kostüme geçelim. Karşınızda beyefendi adam gibi adam Lou. Şık Lou. Ses var mı? Yok. Şık Lou'da arkadaşlar yetmiş dokuz elmasa satılacak gayet beyefendi tatlı bir kostüm. Bakalım ne atıyor? Normalde dondurma atıyordu. Burada ne atacak? Aa, dondurma atmıyor lan. Ha. Caz sanatçısı olmuşsun dayı. Vay. Güzel detaylar. Hocam güzel. Çok tatlı olmuş. Bir daha buna bakalım. Bunda bir şey yok. Güzel olmuş arkadaşlar. Bunda detayları falan tatlış olmuş. Diğer kostümümüze geçelim. Hepimizin çok sevdiği çok tatlı kostüm Kaptan Carl kostümü ama yeni kostümümüz bu değil. Yeni kostümümüz Karanlık Taraf Carl. Ses değişikliği yok. Bir dakika lan, bunun... Aa, bunun bir gözü var. Bunun bir gözü yok. Siyahları giymiş. Vay, bu korsan. Aa, korsan bayrağı. Bunda var mı? Bunda da korsan bayrağı var. E bizimki daha iyi korsan ama. Bu da arkadaşlar karanlık taraf ee, Carl'da on bin yıldız puanına satacak ki bence mükemmel bir kostüm. Cidden on bine acayip güzel bir kostüm. Yıldız puanıyla çok güzel kostüm. Ben çok beğendim. Gel. Atışı tatlı. Diğeri balık çıkarıyordu galiba. Bu balık çıkarmıyor. Diğeri balık çıkarıyor değil mi lan? Yanlış hatırlamıyorum. Ses mes yok bunda. Şöyle yanmasında bir şey var mı egzozunda? Yok, bu da aynı. Güzel abi. Güzel kostüm arkadaşlar. on bin yıldız puanı. Bence çok tatlı bir kar kostümü. on numara beş yıldız. Ben beğendim şahsen. Bu arada sizin favori kostümleriniz hangileri? Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz diyorum ve diğer kostüme geçiyorum. Uzay boğası Bull karşınızda. Aa.
Sesi böyle değişik. Beğendim. Bak şimdi. Şimdi kardeşimizi bir inceleyelim. Aa, bu arada Darryl'a bakmadık lan biz. Darryl'ı unuttuk. Dur. Bu kostüm de arkadaşlar yüz kırk dokuz yeşil taşa gelecek. Aa! Vay be. Charge! Abi bu kostüm çok iyiymiş ya. Çok beğendim. Aksesuar basalım. Yok, aksesuar değişiklik yok ama çok güzel kostümmüş arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım, yüz kırk dokuz elmasa satılacak Bull kardeşimizin kostümü ve Darryl kostümünü inceleyelim bakalım. Yani bu kostümün ismi Darryl'ın isminin böyle sayıyla ve harfle yazılmış hali gibi değil mi ya? Baksana, D D A R R Y L D dört dördü A yerine düşün, R R Y L yerine bir düşmüştü. Aynen.
Roll! Ahoy, mateys! Roll the
Ses değişikliği yok değil mi lan?
rolling!
Yok, ses değişikliği yok. Zaten Darryl kostümde arkadaşlar Brawl Pass'in satın aldığınızda birinci aşamada direkt olaraktan verilen bir kostüm. Animasyonlarına bakalım şimdi.
Ho ho!
Oo, yuvarlaklı yuvarlaklı atıyor lan. Nice.
I see me rolling!
Düz vuruşu böyle. Ultisi, ultisini ben bir dakika, ultisine dikkat edemedim. Bir, bir daha bakayım bakayım. Vuruş çok güzel. Değişen bir şey yok. Aks. Yani güzel arkadaşlar, bu kostüm de gerçekten ya bence beleş bir kostüm için bayağı tatlı olmuş. Beğendim efendim. Kostümleri şöyle bir toparlamam gerekirse sevgili arkadaşlar. Darryl kostümü Brawl Pass'in birinci aşamasında verilecek. Samuray Ruff kostümü Brawl Pass'in yetmişinci aşamasında alabileceksiniz. Karanlık Taraf Carl on bin yıldız puanla satılacak. E, Colette kostümü yetmiş dokuz elmasa beş Şubat'ta oyuna gelecek. Bull kostümü yüz kırk dokuz elmasa on iki Şubat'ta oyuna gelecek. Karanlık Lord Spike ise yüz kırk dokuz elmasa on dokuz Şubat'ta oyuna gelecek. Şıklı kostümü yetmiş dokuz elmasa on dört Şubat'ta oyuna gelecek. Şimdi neye geçiyoruz? Yeni aksesuarları incelemeye. İlk inceleyeceğimiz aksesuar Rosa'nın aksesuarı. Rosa'ya yeni gelen aksesuar sayesinde çalılarda saklanan bütün düşmanlar yüz hasar alırmış ve üç saniye boyunca çalıda gözükürmüş. Bu bayağı hoşuma giden bir özellik oldu. Zaten Rosa bildiğiniz gibi çalılarla özdeşen, özdeşleşen bir savaşçı olduğu için çalıda onu daha da güçlendirmişler. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi yüz hasar veriyor ve üç saniye boyunca görünüyor demiş. Tabii ki bunu nerede deneriz? En çok yılan şey olan, yılan diyorum lan, en çok yılan olan yer. En çok e, çim olan yer. Neresi? Yılan çayırı. Evet. Bildiniz. yüz hasar yiyecekler. Bence yüz hasardan ziyade görünmeleri çok daha güzel olmuş ya. Bak. Hop, gördün mü? yüz hasar yedi ve göründüler.
Bir sakin aslanlar. Nerede o orada? Aa bu, bu, bu harita için gelmiştir bence bu özellik ya. Ciddi söylüyorum. En çok burada iş yapar yani bu. Çünkü hani böyle düşük canlı falan kaçıyorlar ya. Neredesin lan Colette, gel bak. Ay. Vay be. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Üç, üçünü kullandık zaten. Neydi arkadaşlar aksesuarımız? yüz hasar veriyor ve üç saniye boyunca rakiplerimizi görebiliyoruz. Bence güzel bir aksesuar olmuş. Yani diğer aksesuara nazaran bence çok daha fazla kullanılır diyorum. Ve diğer aksesuara geçiyoruz. mister P'ye ekstra yardımcı isminde yeni bir aksesuar gelmiş. Bir sonraki saldırıda saldırının başladığı yerde ekstra bir yardımcı çıkar diyor ve kullanım hakkı da üçmüş. Hemen izliyoruz sevgili arkadaşlar, nedir ne değildir. Şimdi mantık neymiş? Hemen düz anlatayım sizlere. Basıyorsunuz abi, saldırı yaptınız, saldırı bitti, bir tane yardımcı çıkıyor. Bu. Bu arkadaşlar olay bu. Ha bunu daha efektif nasıl kullanabilirsiniz? Şunu şuraya atarsın baba. Tamam, bu arada ölmüyor. Anladın mı? Ölmüyor. Ha, bunu atarsın bak, bu buradan vuruyor değil mi? Aksesuara bastın tık, o da oradan. Bunlar ölmüyor bu arada. Ne olacak şimdi? Gel baba. Bir daha. Eline sağlık. Bu şekilde olmuş. Bence çok güzel bir aksesuar. Benim çok hoşuma gitti. Hadi bakalım diğer aksesuara geçelim. Poco'nun ikinci aksesuarı ise şu şekilde, ismi koruyucu notalar. Geniş bir alandaki dost savaşların üzerindeki kötü etkileri kaldırır ve bir saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar. Frank'in dondurma etkisi var ya, aksesuara bastığınız anda o etkileri ortadan kaldıracak. Frank'in ikinci aksesuarı inceliyoruz şimdi de, karşı konulmaz çekim diyor. Frank'in sonraki saldırısı düşmanları kendine çeker demiş. Valla burada bir kafa karışıklığı olmuş şimdi. Normalde ilk aksesuarı çok iyi ama insan da düşünüyor ya ikinci aksesuar da olabilir mi gibisinden. Bakalım nasıl bir E, kullanımı varmış. Bunu da inceleyelim. Benim şahsen hoşuma gitti ya bu aksesuar. Bakın şimdi. Düz vuruş. Tamam, bunda bir şey yok. Aksesuarı bastım. Hop birader gel bakalım nereye gidiyorsun. Ya bu şeyler için çok iyi arkadaşlar. Şöyle tam sınırda vurduğunuz savaşlar oluyor. Hani bir tane vuruyorsunuz ve kaçıyor ya. Siz vurduğunuz zaman çünkü hareket etmiyorsunuz. Rakip hareket ediyor. Ucundan bir tane vuruyorsunuz, kaçıyor. Bu vuruşunuzu aksesuarla yaparsanız ne olur? En uzaktaki rakibi çekersiniz. Hemen şöyle selasını hızlı bir şekilde okutursunuz. Bu da güzel bir aksesuar olmuş. O zaman devam ki. Gene'nin ikinci aksesuarı intikamcı ruhlar. Gene geniş bir alandaki görünen tüm düşmanlara güdümlü bir füze fırlatır. Füzenin verdiği hasar gittiği uzaklığa göre sekiz yüz puana kadar çıkabilir demiş. İlk aksesuarında e, rakiplerini ittirip altı yüz puan iyileşiyordu. Bu aksesuar da fena değil gibi duruyor. Şimdi bakalım bakalım bu aksesuar ne işe yarıyormuş. İlk olarak uzak menzilden bir deneyelim bakalım atmayı. Menzil ne kadar etkili? altı yüz elli diyor. Peki buradan atarsak oradakine vurur mu? Ya uzaktakine vururlar mı? He, o bayağı iyi menzil ha. Menzil bayağı iyiymiş bu arada arkadaşlar. Yani mesafe artınca daha çok hasar veriyor. Peki dibinden ne yapıyorsun kardeş? Şöyle içine girsek. iki yüz otuz iki yüz otuz vuruyor. Hmm, o bayağı vuruyor.
Oha, o ne lan öyle? Bayağı attı ha. Vay be. Cin aksesuarı da bu şekildeymiş sevgili arkadaşlar. İntikamcı ruhlar. Beğendim. Güzel kullanılabilir ama e, diğeri daha iyiymiş gibi geldi sanki. Emin olamadım. Emin olamadım. Gelince daha detaylı bir şekilde deneruk. Diğer aksesuara geçiyoruz. Nani'nin ikinci aksesuarı şimdi de karşınızda, geri iade ediyor. Nani bir düşmandan hasar aldığında aldığı hasarın yüzde sekseni kadar düşmana geri döner demiş. Nani'nin ışınlanma e, aksesuarı çok güzeldi. Gerçekten iş yapıyordu ama bu aksesuarı inanılmaz beğendim. Bakın şimdi abi ne demek istiyor burada. Şimdi Nani kardeşimiz gariban cansız bir robot değil mi? Küçük yuvarlak baksana. El avuca gelen çok tatlı bir robot. Şimdi üç bin altı yüz kırk can. Bak. Bak şimdi. Geliyor beş yüz vuruyor. Aksesuarı basıyorum. Bak yüz hasar aldım, dört yüz ona geri gitti. Gördünüz mü? Yani rakibim verdiği hasarın yüzde sekseni ona gidiyor, yüzde onu bana geliyor. Bu şekilde olmuş oluyor. Baya güzel ha. Bak beş yüz vurdu. Aksesuarı bastım. Tık. Ne oldu? dört yüz. Nani'nin bu aksesuarı da bence e, çok güzel olmuş ki bence bu birazcık daha fazla kullanılabilir gibi. Haritasına göre, moduna göre değişir bence ama çok tatlı bir aksesuar olmuş. Diğer aksesuara geçelim. Tara'ya yeni gelen aksesuarın adı gölge desteği. Tara'nın etrafında üç zayıf gölge belirir. Gölgeler düşmanlara saldırır ve altı saniye sonra yok olurlar demiş. Bakın şimdi size bir görsel görsel şov yapacağım. Söyleyemedim. Bakın şimdi. Ya aksesuar ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen kısaca söyleyeyim. Bak basıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti. Öldüler, tamam mı? Bunlar öldü. Şimdi baya güzel bir özellik bu arada. Benim hoşuma gitti. Yani e, çok ça- çalı olmayan haritalarda Tara'nın o aksesuarı hiçbir işe yaramıyordu. Bu çok daha güzel olur. Bak şimdi. Size şimdi bir görsel şölen yapacağım ben. İzleyin. Bak şunu şuraya atıyorsun. Şunu da şuraya basıyorsun. Tamam mı? Şuraya da şunu at. O patladı geri. Bak bak bak, görüyorsunuz mu? Koşun koşun koşun. Dört tane portal. Nasıl? <laughs> Saldırın aslanlar. Bu arada bunun canı bir, bunların canı bir, bunun canı üç K. Bu da bu şekilde bir aksesuar. Güzel aksesuar bu arada. Benim hoşuma gitti. O zaman diğer aksesuara geçelim. Son inceleyeceğimiz aksesuar Tick kardeşimizin aksesuarı. Son hücum isminde bir aksesuar. Tick bir saniyede hasar almaz. Ardından patlar ve bin hasar verir demiş. Valla açıkçası şu Tick'in bu aksesuarı gerçekten çok useless, yani kötü bir aksesuardı. Bu aksesuarı bayağı iyi olmuş. Ayrıca e, aksesuarını basınca da aynı Lou gibi falan sabit kalmıyor. Vurabiliyorsunuz yani. Bir saniye de olsa vurabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim bak. Bak aksesuar varken de atabiliyorum. Patladı şu an, tabi görmediniz. Hemen hızlıca inceleyelim detaylı bir şekilde. Gidiyorsunuz abi, tamam mı? Böyle tam böyle ölmek üzeresiniz. Mortis size saldırıyor. Hayırdır lan Mortis dediniz. Pat. Bin hasar. Nasıl? Bence mük. Bak şuna bir tane vuralım. Tamam mı? Şunu bir tezgaha düşürelim. Bir tane daha vuralım lan sana.
Bir, bir tane daha vursa ölür ama ya. Bak bunu bastık. Hop böyle yaptık. Etkisiz dedi. Hoppa bayılttık. Bak güzel olmuş ya. Bence hani diğer aksesuardansa bir tık kullanılabilir bir şey olmuş. Ee, benim hoşuma gitti. Sizin en beğendiğiniz aksesuar hangisi? Bunu da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi dengeleme değişikliklerine ve diğer değişikliklere göz atalım. Piper, Nita, Jessie, Pam, Spike ve Bibi'ye animasyonlu rozetler gelmiş sevgili arkadaşlar. Ayrıca birçok savaşçının da yüz animasyonlarında iyileştirilmeler yapılmış. Denge değişikliklerine bakacak olursak Amber ana saldırı hasarı iki binden iki bin iki yüze yükseltilmiş. Sağlığı da üç binden üç bin iki yüze yükseltilmiş. Bibi kardeşimizin sağlığı üç bin sekiz yüzden dört bin iki yüze yükseltilmiş. Bu arada bu sayılar bir seviye için geçerli. Yükseldiğinde işte bunlar da farklı oluyor, onu da söyleyeyim. Carl'ın sıcak egzoz hasarı dört yüzden altı yüze yükseltilmiş. Zehrinden etkilenen düşmanlar iyileştirme kaynaklarından yüzde kırk daha az iyileştirme alacaklarmış. Ayrıca normal düz vuruşunda on beşte doluyordu önceden. Ultisi on dörde düşürülmüş. Yani daha kolay bir şekilde ultisi dolacakmış. Bu büyük ihtimalle Crow'un aksesuarı nerflendikten sonra kullanım bayağı bir düştü. Onu dengelemek için yapmışlar. Ginny'nin ana saldırı hasarı binden bin seksene yükseltilmiş. Jessie'nin ana saldırı hasarı dokuz yüz yirmiden bin yüz yirmiye yükseltilmiş. Ana saldırısı artık her sekme isabetiyle yüzde yirmi beş daha az hasar veriyor. Ee, hmm, ve sıçramalar da süper şarj oranı etkilemiyormuş. Yani sektirdiğiniz zaman da şarj oranını etkilemiyormuş. Yani süperini doldurmasını etkilemiyormuş. Wow. Leon'un diyor ana saldırı hasarı dört yüz altmıştan dört yüz seksene yükseltildi. Yakın mesafeli iki ana saldırıdan tamamen şarj olması için süper dolum oranı biraz arttırıldı diyor. Hmm. Max'ın sinsi ayakkabıdaki dört saniyelik gecikme oranı üç saniye düşürüldü. Hani böyle basıyordunuz bir yere enerji işareti bırakıyordu. Dolanıyordu, geliyordu, oraya geri ışınlanıyordu ya. O üç saniye düşürülmüş. Sandy'nin ana saldırıdan süper doldurma oranı altıdan beşe düşürülmüş. Yani beş tane düz vuruşta ultisi doluyor. Sprout'un ana saldırı hasarı dokuz yüz kırktan bin yirmiye yükseltilmiş. Colt ana saldırı yeniden doldurma hızı yüzde beş nokta dokuz düşürmüş. Colt'a da ufak ufak nerf gelmeye başladı. Yeni etkinlik seçme arayüzü demiş. E-spor haberlerin alt kısmında artık e-spor bölümü bulunacakmış. Ana ekranın sağ tarafında bir turnuva merkez butonu eklenecekmiş sevgili arkadaşlar. Yalnızca şampiyona mücadelesinde on beş galibiyet elde eden oyuncular için bu görünecekmiş. Oyuncular ikinci aşama çevrim içi elemeler için kayıt olabileceği bir sayfa içeriyormuş. Ayrıca oyundaki bugs, bug'ları da fixlediklerini söylüyorlar. Yeni güncellemeye dair gelecek şeyler bu şekilde sevgili arkadaşlar. Sizin beğendiğiniz, en çok hoşunuza giden şeyler nelerdir? Bunlar yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.